Oğlum bak yamuk lan. <laughs> Bak. Öteki tarafa otur. Yamuk bu arada, orası daha aşağıda.
Videoda mı?
Tabii ki deminden beri <laughs> Oğlum çitlerde telefonumuzu koyduk, video çekiyoruz yani.
Evet.
Hatta iki telefon koyduk, birisi de ışık yapıyor. <laughs> Ama bir sıkıntı var. Kameraya bakarken gözlerim yanıyor. <laughs> Ben böyle çeksek mi acaba? Farklı konsept ama sesi <laughs> yüzde bin falan arttırmam lazım. <laughs>
Yaparsın ya. Ar- arkadaki cır cır böceği bir baslı ol.
O bile gelecek, tamam mı? <laughs> Paragrafta.
Şu feneri biraz kapatayım ya.
Sayısal derece öğrencisiyle birlikteyim. Sayısalda dört bin dört yüz seksen sekizinci yaptı. Evet Alperen, kendini tanıtır mısın?
Benim adım Alperen, soyadım Akın. Kütahya'da doğdum. Y K S Sayısal dört bin dört yüz seksen sekizincisi.
Peki şu an Kütahya'nın neresindeyiz?
Merkez Hisar. Kütahya Kalesi'ndeyiz.
Hangi üniversiteyi tercih ettin?
Ege Tıp yazdım çünkü e, üç tane üniversite arasında kalmıştım normalde. Çapa yazabiliyordum en iyi, Gazi yazabiliyordum. Bir de Ege Tıp yazabiliyordum. Hepsine bir gittim. Ege Tıp daha güzel geldi. Şöyle ortamı falan daha iyiydi. Öyle. O yüzden seçtim.
Evet. Ee, peki T Y T A Y T netlerin nedir?
T Y T yüz yedi buçuk netim var. A Y T sayısal yetmiş buçuk netim var. Ee, daha da açmak gerekirse T Y T Türkçe otuz altıya dört, Sosyal on yediye üç, Matematik otuz sekize iki, Fende on dokuza bir. A Y T olarak da matematikte otuz beş doğru, üç yanlış, iki boş. Fende hepsinden birer yanlış, fizik, kimya, biyolojiden hepsinden birer yanlışla geç.
T Y T ve A Y T'deki ders sıralaman nasıldı ve bu derslere yaklaşık ne kadar süre verirdin?
İlk önce T Y T'ye gelirsek Türkçenin yirminci sorusuyla kırkıncı sorusu arasını bir çözerdim. kırk dakikamı buna ayırırdım. Daha sonra feni çözerdim, T Y T fen. Ona da yirmi dakika ayırırdım. Bir saat böyle giderdi. Daha sonra matematikten geometriyi çözerdim sadece. Ee, buna da bir on dakika ayırırdım. Etti yetmiş dakika. Daha sonra matematiğin ilk on sorusunu çözerdim. O da bir on dakika alırdı. seksen dakika oldu. Daha sonra daha sonra Türkçenin ilk, e, ilk yirmi sorusunu çözerdim. O da yirmi dakika alırdı. yüz on dakika oldu. Daha sonra e, matematiğin kalanlarını çözerdim. Daha sonra da sosyale çözerdim. Çok ucu ucuna biterdi sınav. Hatta on birinci sınıfta ve on ikinin başında e, yetiştiremiyordum sınavları. Sonradan hızlanıp yetiştirmeye başladım. Gerçek T Y T'yi de son iki dakika kala falan bitirmiştim yani. Ama bence işe yarar, yormayan bir taktik. A Y T olarak da e, ilk önce matematik, fizik, kimya, biyoloji şeklinde bodoslama çözerdim. Zaten üç saat süre var, seksen soru. Öbürlerini çözmeye uğraşmazdım. Gerek de görmüyorum açıkçası.
Evet, biliyorum ben, ben çözüyordum. Ben hepsini çözüyordum. <laughs> Ben enayi miyim burada?
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ben bütün kitapçıyı çözüyordum Allah Allah.
Hepsini çözdü, eşit ağırlıktan yerleşti <laughs> şimdi. Hepsini çözdü.
Ama üç alandan da mesela derece yapsaydım. A Y T matematiği biraz kolay yapsalar tabii. <laughs> O zaman olacaktı o. Olsun, iki alandan derecem var şimdi.
Gene iyi ya, daha ne olsun.
Burs alırken işimi kolaylaştırıyor. Burslar için video çekeceğim bu arada. Ki okulun olduğu zamanları nasıl değerlendirdin? Bireysel çalışmalarına nasıl yön verdin? Anlatır mısın?
Okul olduğu zaman e, servisle eve gelince ben servisle eve geliyordum. Gidip geliyordum okula. Dörtte evdeydim. Dörtten beşe kadar YouTube'dan video izlerdim. Beşten sonra da gece bire kadar bir saat ders on dakika teneffüs şeklinde çalışırdım. onuncu sınıfta falan kırk dakika ders on dakika teneffüs şeklinde çalışırdım. on birinci sınıfta da öyle ama on ikide daha fazla ders çalışmam gerektiği için bir saat ders on dakika teneffüse çevirdim. Ee, hafta sonları sabah yedide kalkardım, sekize kadar hazırlanırdım. sekizden gece bire kadar çalışırdım. Gene bir saat ders on dakika teneffüs şeklinde. Çalışma saati olarak da e, tam tutmuyordum saati işte ya. Ne kadar ediyorsa artık. onuncu sınıfta tutardım yalnız. onuncu sınıfta günde dört saat çalışırdım. Hafta sonları altı yedi saat çalışırdım. Onu tutuyordum da on birden sonra bıraktım saymaya. O şekilde ne kadar oluyorsa çalışıyordum. Yazarak çalışırdım. Böyle hocalar slide falan e, anlatırdı. WhatsApp gruplarında gönderirdi. Ben onları yazardım. Yazarak çalışıyorum.
Okulun konu öğreniminde katkısı oldu mu? Ee, herhangi bir konu anlatımında işte okuldan dinleyip evde soru çözüp konuları pekiştirdiğin oldu mu? Ya da okulu nasıl değerlendirmeye çalıştın? Anlatır mısın?
Benim okulum iyiydi. Hocalarım iyiydi. Şöyle dersi iyi anlatıyorlardı. Sorum olunca gidiyordum, soruyordum sorumu. E, gayet de iyi cevap veriyorlardı. E, okulda şöyle öğle aralarında falan soru çözerdim. Hatta yeri geldiğinde teneffüslerde falan da soru çözerdim artık son sınıfta olunca.
Peki denemelerde nasıldı?
Denemelerde ilk e, T Y T denemelerini çözmeye on birinci sınıfta başladım. on birinci sınıfın en başında özde bir T Y T birinci denemesinde yetmiş iki buçuk net yapmıştım. Sonradan e, sene sonuna doğru bunu doksana çıkardım. on ikinci sınıfın başında da doksan beş, yok hayır, tam doksan netle başladım. Sonraki denemelerde doksan beş falan oldu. Biraz öyle oyalandım. Sonra bir gaza geldim. yüz neti bir vurdum, ondan sonrası geldi zaten. Sonradan artık yüz beş yüz altı netler falan yapmaya başlamıştım son üç ayda falan. Gerçek sınavda da yüz yedi buçuk yaptım. A Y T olarak da e, ilk A Y T denemesini on ikinci sınıfın birinci dönem ortalarına doğru çözdüm. E, Kolay bir deneme yapmıştı okul bize. altmış sekiz buçuk e, civarında bir net geldi. altmış sekiz miydi, altmış beş miydi tam hatırlamıyorum. O civar bir net geldiydi. Yarım A Y T'ydi böyle. on birinci sınıf konuları, on ikinci sınıftan da bir iki koru, konu falan vardı. Daha sonra onlardan biraz çözdüm. Sonra tamamen on bir on iki konularının tamamının olduğu ilk A Y T'mde Ulti Yayınları A Y T denemesiyle elli buçuk netim vardı. Sonradan sene sonuna doğru yükselttim. Bayağı bir altmış yedi buçuk altmış sekiz civarı A Y T'de net yapmıştım. Birkaç tane sadece yetmişi geçen denemem olmuştu. Gerçek sınavda da yetmiş buçuk yaptım. Ee, ilk beş bin civarı bir sıralama bekliyorsanız yetmiş yetmiş beş arası bir A Y T neti de yeter zaten.
Çok merak edileceğini düşündüğüm bir soru. E, A Y T netlerin özellikle on ikinci sınıfın hangi aylarında artış gösterdi?
on beş tatilde artış gösterdi. O zaman bir A Y T basmıştım. A Y T netleri bir fırladı şöyle. Yalnız T Y T netleri de düşmeye başladıydı o aralar. A Y T'yi şöyle bir sabitledim. A Y T netleri daha hızlı artıyor bu arada. Konuyu biliyorsun, çözüyorsun. A Y T budur. T Y T biraz daha yorum ister. A Y T'yi şöyle üstlere sabitleyince T Y T'yi de arttırmaya başladım. En sonunda ikisi birden şöyle güzel bir net oldu.
Son bir ayın nasıl geçti?
Son bir ayda hayvan gibi deneme çözdüm. Hayvan gibi çalıştım. Haftada on bir tane deneme sınavına giriyordum. T Y T, A Y T o derece söylüyorum. yedi gün var, on bir tanesine giriyordum. Yanlışlarıma bakıyordum. Yapamadıklarımı bir daha çözüyordum. Daha sonra konu tekrarı video, videoları izliyordum. Ee, çeşitli yerlerde böyle matematik full tekrar, fizik, kimya, biyoloji full tekrar şeklinde yazınca çıkıyor. Onlardan izliyordum. Bol bol branş denemesi çözüyordum son ay. Genelde böyle artık çözecek kaynak da kalmamıştı. Ben gidiyordum. Bizim Kütahya'da Seçkin var. Gidiyordum, bakıyordum, ben bunu çözmemişim. Alayım çözeyim o şekilde.
Seçkin işte her yerde var.
<laughs> Olsun ya, bizim Kütahya'da ayrı bir var be. Ayrı bir var bizim Kütahya'da. Sizin orada iki tane eşiler var mı? Bizim burada iki tane eşiler.
İki tane mi var lan? Herkesin başına bela olan bir paragraf durumumuz var. Süre yetişmiyor. Paragrafı nasıl hızlandırdın?
Ben paragrafa gerçek sınavda bir kırk dakika ayırırdım. Zaten bayağı fazla ayırıyorum. Ee, paragraf kitapları bitirdim. Limit ve parafı öneriyorum paragraflarına. Daha sonra branş denemeler bol bol çözdüm. Onlardaki paragraf sorularını çöze çöze, e, öyle çok da hızlandırmadım da gene kırk dakika idare ediyordu beni ya.
Bir başka baş belası geometri. E, geometrik konuları nasıl çalıştın? Eksikleri nasıl hallettin? Ve geometri netin kaçtı?
Benim zaten e, geometriye bir merakım vardı. Geometri de kolay geliyordu. dokuzuncu sınıfın başından beri geometriyi sağlam tuttum. Sık sık geometri çözdüm. Geometri kaynakları bitirdim. E, Bilgi Sarmal'ın geometrisini öneriyorum. üç D'nin geometrisi biraz daha sonra, o bayağı zor bir kaynak. Bilgi Sarmal'dan, acilden başlayıp sonra üç D'yi çözebilirsiniz. İşinize yarayacaktır. Geometriden de hepsini doğru yaptım. Bir sıkıntım olmadı.
A Y T'de mi yani?
A Y T'de bir boşum var ama hayvan gibi zor sordular ya. Bir zahmet artık.
Sence masaya oturunca en az kaç saat ya da kaç dakika çalışılmalı? Ya da en fazla kaç dakika mola verilmeli?
kırk dakika ile bir saat arası çalışılabilir. Ee, on yirmi dakika molada gayet yeterli olur. Ben bazen sıkıldığımda on dakika değil de yirmi dakika mola verdiğimde oluyordu.
Sayısal öğrencilerine vermek istediğin özel bir taktik var mı?
İlk önce dokuzuncu sınıfta dokuz konularını halletmeniz lazım. T Y T için burası çok önemli. onuncu sınıfta onuncu sınıf konularını halledin. Arada bir paragraf çözün. Yalnız paragraf problemi elden bırakmayın. ondan on bire geçerken ki yaz tatilinde iki tane T Y T kamp bitirin. Ve konu tekrarları falan yaparak YouTube'da, matematikte mesela Rehber Matematik ve Eyüp Boncuk var. Fizikte, fizikte Barış izlerdim ben. Kimyada benim hocam. Ee, biyolojide Doktor Biyoloji vardı. Ee, Türkçe'de de Rüştü Hoca izliyordum. Sosyal konularından çok fazla izlemedim. Konu tekrarlarını falan defterden yapıp çözdüm. O kampları bitirdim. Çok faydası olmuştu. on birinci sınıfın başında e, matematik, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji alanları, alanlarında birer soru bankası bitirdim. Ondan sonra bunlarla alakalı deneme yapmaya başladım. Branş denemeleri. E, sosyal dersleri içinse direkt branş denemelerini yapmaya başladım. Zaten paragraf okuma gibi onlar. Ondan sonra hep on ikinin sonuna kadar branş denemeleri şeklinde gittim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ve bol deneme çözün. Seri denemeler özellikle son üç ayda falan gayet. Ama on birden on ikiye geçerken ki kitap çözdüğüm <laughs> kitaplar şu.
Y K S gibi büyük bir zorluğu aştın. Yerleştirme sonuçlarını öğrendin. Kaydını yaptırdın. Şimdi rahatlasın. Peki şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi mi? Bin Vuran Tank adlı bir World of Tanks e, YouTube kanalım var. Oraya abone olun ve Anadolu Kaplanı adında World of Tanks hariç bütün kan-, bütün oyunların videolarını çektiğim bir kanal var. Oraya da abone olun. Videolar atacağım. Yarın başlıyorum.
Yarın değil mi? Oğlum tarih koymuyorum ki buna.
Yarın değil, tarih.
Ben belki iki hafta sonra yayınlayacağım mesela.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda <laughs> başlıyoruz be.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda ilk önce bin vuran tank.
Evet. Videoyu yirmi dokuz Ağustos'ta çektiğimizde belli oldu.
O öğrenci kartımı göstereyim size. <laughs> Duru duru da öğrenci kartımı göstereceğim.
<laughs> Abi, iyi ki bir üniversiteye kaydoldum yani.
<laughs> Öğrenci kartımı göster. Çok heyecanlıyım. Bak bak bak.
Benimki daha çıkmadı. Sabancı son dakika çıkartıyor.
Oba, bakın bakın bu arkası. Önü de şöyle.
Tamam. <laughs>
Mis gibi ya.
Allah'ım ya. Otobüs kartını göstermedin İzmir. <laughs>
<laughs> Evet, otobüs kartı, otobüs kartımı göstereceğim.
İzmir ulaşım kartı, evet.
Aa, bu da böyle.
İşte de kaç yaptın?
on bir bin. Ve bir tane bile Türkçe çözmedim işte bu.
İşte Türkçe yok zaten. <laughs>
Nasıl Türkçe yok işte.
Türkçe yok. Sadece paragraf var altı tane. Bir de edebiyat kısmı var. Türkçe dil bilgisi yok yani hiç.
Türkçe edebi değilim de işte bundan yayın açmak istemiyorum. Aldık gaza geleceğim, bir şey söyleyeceğim.
Tabii oğlum.
Biz de yayında biraz daha şöyle falan dururum herhalde.
Çok kasarsın kendini çünkü ne zaman ne yapacağı belli olmuyor insanın. <laughs>
Aynen, bir de yanlışlıkla bir şey söyleyeceğim. Alacaklar her yerde paylaşacaklar falan. Ben şimdi ben kendi YouTube kanalımda da rahatım. Yani ne yaparsam yapayım en sonunda kırpabiliyorum zaten.
Evet.
Yayın açmayı vereyim ya. Bir, bir ben yayın, bir ben olmamışım zaten yayıncı olmuyor. <laughs> Ben de eksik kalayım ya.
Harbiden oğlum. Şuradaki bakkal Nurettin bile yayın açıyor zaten.
<laughs>